Geçtiğimiz Postun Sesi programında İsviçre Başkonsolosluğumuzu ekranlara getirmiş ve vatandaşlarımız için bir hayli önemli olan konuları ekranlara taşımıştık. İsviçre Başkonsolosluğu'ndaki haberlerimize devam ediyoruz ve bu kez Sosyal ve Güvenlik Ateşesi Mustafa Haki'ye mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Ateşe Mustafa Haki Coşkun başta emeklilik olmak üzere birçok konuda vatandaşlarımızı aydınlattı.
Şimdi vatandaşları yine çok yakından ilgilendiren başka önemli noktalar var. E, o da Mustafa Bey'in alanına giren konular: emeklilik, eğitim sorunları, çocuklarımızın meslek eğitim sorunları, işsizlik konuları. E, bu konuları ben sözü daha fazla uzatmadan e, Mustafa Bey'den rica ediyorum. Vatandaşlarımızdan hangi konularda sizlere yoğun olarak sorular geliyor Sayın Mustafa Bey? Hangi konular e, bizim vatandaşlarımızı ilgilendiriyor? Son bilgileri sizlerden alalım.
Çok teşekkür ederim. Dilerseniz gençlerimizin eğitim, mesleki eğitim ve genel eğitim konusundaki sorunlarıyla ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Bildiğiniz gibi İsviçre'de yüz on beş bin vatandaşımız yaşıyor. Bunların kırk beş binden fazlası çifte vatandaş olarak bulunuyor. Ve gençlerimiz arasında eğitimden ve mesleki eğitimden yararlanma hususunda bazı problemlerimiz var. Bu problemlerin giderilmesi için anne ve babaya, gençlere çok önemli bir görev düşüyor. Bildiğiniz gibi yine İsviçre'de Avrupa Birliği ile serbest dolaşım anlaşmasının bir Haziran iki bin yedi tarihi itibariyle bütün cihetiyle yürürlüğe girmesinden sonra rekabet şartları ağırlaşmıştır. Yani Avrupa Birliği'nin kalifiye iş gücü İsviçre'de çok daha kolay iş yeri edinebilmektedir. Bu nedenle gençlerimizin bir an önce mesleki eğitime veya diğer genel eğitim yollarına eğilim göstermeleri, iyi bir kalifikasyona sahip olarak iş piyasasındaki rekabet şanslarını yükseltmeleri gerekiyor. Bu son derece önemlidir. Çünkü bildiğiniz gibi yine e, ekonomik krizden sonra İsviçre'de de işsizlik oranında göreceli bir artış ortaya çıkmıştır. E, bu, bu ay Ocak ayı itibariyle, iki bin on yılı Ocak ayı itibariyle işsizlik oranımız Türkler arasında on bir onda sekize çıkmıştır. Bu oldukça yüksek bir rakam. E, zira iki bin sekiz yılında üç bin yüz yetmiş yedi olan Türk işsiz sayısı iki bin dokuz yılının Aralık ayında dört bin iki yüz seksen beşe yükselmiştir. Bu da oldukça yüksek bir sayı.
Yine Ocak ayı sonu itibariyle dört bin altı yüz sekiz işsizimiz mevcuttur.
Sürekli yükseliyor.
Sürekli Türk iş, e, iş gücünün işsizlik oranı artıyor. Bu elbette biraz önce arz ettiğim gibi kalifikasyonun yükseltilmesiyle çözümlenecek bir sorundur.
Evet, e, erişkinler için e, ne gibi mesajlarınız var Sayın Mustafa Bey? Sıkça hangi telefonlar geliyor size? Hangi konuların vatandaşlar kafalarını meşgul ediyor?
Evet, vatandaşlarımızın genellikle Türkiye'ye dönüş veya Türkiye'den emeklilik konusunda e, çok önemli hayati e, değişikliklerini yaptıkları dönemlerde e, önemli sorunlar ortaya çıkıyor. Vatandaşlarımızdan bir kısmı kesin dönüş yaparken primlerinin geri alınmasını, Türk Sigorta Kurumu'na transfer yoluyla geri alınmasını istiyor. Bunun için vatandaşımızın İsviçre'de geçen bütün çalışma süresini Türk Sosyal Güvenlik Kurumu'na üç bin iki yüz bir sayılı kanuna göre ödemesi zorunludur. Eksik ödeme yaparlarsa prim iadesi yapacak oldukları zaman eksik prim alırlar. O yüzden burada geçen bütün çalışma sürelerinin borçlanılması İsviçre mevzuatı açısından gerekli görülüyor. Öte yandan daha önce Türkiye'de sigortalı çalışması olan vatandaşlarımızdan bazıları burada maluliyet aylığı alıyorlar. Bu durumda olan kişiler şayet Türkiye'de bir yıldan fazla sigortalı süreye sahip iseler bu sürelerin C H T R sekiz formülleriyle Türk Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan İsviçre Sigorta Kurumu'na transfer edilmesi gerekiyor. Buna da vatandaşlarımızın büyük bir titizlikle uymaları lazım. Çünkü bu durumda olanlar Türkiye'deki sürelerinin üzerine bir hizmet borçlanması yaparlar ise emekli aylığı alamazlar veya yanlışlıkla bir emekli aylığı bağlansa emekli aylıklarının iptali gibi hukuki bir sorun ortaya çıkar. Yine önemli olarak karşılaştığımız bir başka sorun da vatandaşlarımızın çok uzun yıllardan beri İsviçre'de çalıştıkları halde Türk Sosyal Güvenlik Kurumu'na isteğe bağlı prim ödediklerini görüyoruz. Bu da hatalı bir uygulamadır. Eş zamanlı olarak iki ayrı ülkede sigorta primi yatırılmıyor. Buna dikkat edilmesi lazım. Yani bu durumda olan vatandaşlarımız ataşeliğimize geldiklerinde biz onlar adına dilekçelerini hazırlıyoruz ve Türk Sosyal Güvenlik Kurumu'na isteğe bağlı primlerinin artık ödenmemesini e, sağlıyoruz. Buna da vatandaşlarımızın çok dikkat etmeleri lazım. Oldukça fazla bir e, sayıda vatandaşımız bu yanlışlığı yapıyor.
Türkiye'ye dönmüş olan e, vatandaşlarımız yıllar sonra pansiyon kasa dediğimiz ikinci sütun emeklilik hakkının olduğunu bilmiyorlar. Yıllar sonra bazıları kulaktan kulağa dolma bilgilerle e, bize yöneliyorlar. E, sizin yayınlarınızın Türkiye'de de izlenebilirliği söz konusu olduğu için vatandaşlarımızın İsviçre'de çalışma süreleri var ise özellikle bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş tarihinden sonra pansiyon kasa haklarının doğması yüzünden bizlere çalıştıkları firmanın adı, adresi, İsviçre sigorta numaralarıyla bir dilekçe yazmaları halinde bu haklarının olup olmadığını da araştırırız. Bu durumda olan çok sayıda vatandaşımıza pansiyon kasadan haklarını sağladık ve Türkiye'de bulunan bu vatandaşlarımıza transfer ettik. Bu konuda da e, Türkiye'ye dönmüş olan vatandaşlarımız İsviçre sosyal güvenlik hakları konusunda e, bize başvururlarsa durumlarını memnuniyetle inceleriz. Bu ay itibariyle e, erişkin vatandaşlarımız arasında da işsizliğin yine yükselmesi, yani Ocak ayında yüzde on bir onda sekize çıkması işsizliğin bizi son derece e, müteessir ediyor. Vatandaşlarımızın erişkin olanlarında meslek geliştirme kursları dediğimiz kurslara katılarak kalifikasyonlarını yükseltmeleri veya yeni kalifikasyon edinmeleri mümkün olduğu için bu konuya ilgi duyan vatandaşlarımız olduğunda bizleri aramalarını istirham ediyorum. Onlara gerekli şekilde bilgileri biz memnuniyetle veririz. Evet.
Hukuki ve adli konulara ilişkin sorunu ve sorusu olanlar için Zürih Başkonsolosluğu'nda ücretsiz hukuk danışmanlığı hizmeti başlatıldı. Bu kez avukat Emrah Erken'e mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Emrah Bey, buradan vatandaşlarımıza duyuralım. Hangi konularda vatandaşlar buraya başkonsolosluğa gelip hukuk hizmetinden sizden danışmanlık veya gerek hukuk konularında yardım alabilirler?
Şimdi vatandaşlarımız buraya her türlü konu hakkında bana soru sorabilirler. Ee, bu konular hakkında cevap verebilir miyim, veremez miyim bir kontrol etmem lazım. Ee, ama tabii ki İsviçre hukuku e, burada e, söz konusu. Bu e, ne olabilir? E, evlilik, boşanma, e, ayrılma hukuku olabilir. Ceza hukuku olabilir. Gözaltıyla alakası olan bir konu olabilir. Kira hukuku olabilir, iş hukuku olabilir. Yani genel olarak borçlar kanunuyla ilgili bir konu olabilir. Onun dışında e, uluslararası hukuk olabilir. Uluslararası hukukla ta, e, kastettiğim örneğin e, Türkiye ve İsviçre arasında e, gerçekleşen bir boşanma.
E, vatandaşlar diyelim, Türk vatandaşı İs- e, İsviçre'de oturuyorlar ama Türkiye'de boşanmak istiyorlar. E, bu kabul edilir mi, kabul edilmez mi? Bu konular hakkında e, bazı e, kurallar var, yasalar var. Benim e, e, ben İsviçre'de okumuş bir avukatım ve İsviçre hukuku hakkında tabii ki vatandaşlara bilgi veriyorum. E, verebildiğim kadar. E, veremediğim zaman da araştırıyorum ve bir e, cevap hazırlayıp e, vatandaşı direkt olarak sunuyorum. E, gerektiği zaman da e, özellikle bir avukata yönlendiriyorum vatandaşı. Bu tip e, yardımlarım oluyor.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar Emrah Bey.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Sağ olun.